Merhaba sevgili Kova burçları, ee, yükselen ve ay burcu Kova olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Bugün Kova burcu ile ilgili e, video çekeceğiz. Burcu Kova, yükselen burcu ve ay burcu Kova olan arkadaşlar için video çekeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden umarım iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin dileklerimle direkt videoma geçiyorum. Kova burçları e, hava grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Uranüs'tür. E, arkadaşlar Kova burçlarının renkleri mavi, yeşil, e, metalleri alüminyumdur. Kova burçları e, on iki burcun içerisinde e, zeki olan iki burç var. Kova ve ikizler ve Kova burcunun zekası olağanüstü zekaya sahiptir. Kova burçları e, kesinlikle kısıtlamaya gelmeyen ve özgür ruhlu, özgür karakterli burçlardır. Kova burçları e, biraz böyle mangal gibi kalpleri vardır kovalar. E, aşırı bonkör burçlardır. E, tutumlu olmayan burçlardır ama kesinlikle çalışmayı çok seven ve e, özellikle çaba sarf eden burçlardır. Kesinlikle zekalarına güvenen burçlardır kovalar. E, kova burçları dediğim gibi sevilen burçlardır. Kovanın tek bir sorunu var. Kısıtlamaya gelemez. Onunla ilgili iyi veya kötü bir şey söylediğinizde de kötü algılar. Kesinlikle kısıtlama olarak algılar. Üzerine gitmeyeceksiniz kovaların. Güzel burçlardır, güzel karakter sahibi burçlardır. Şimdi kova burçları hangi burçları anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeceğim. Kova, kova burçları ikizler, kova terazi ile anlaşır mı? Anlaşır. Ateş burçları koç, aslan, yay ile anlaşır. Kova burcu sıkıntı yaşar. E, toprak gruplarıyla kısmen sıkıntı yaşar. E, bir de e, su gruplarıyla kısmen sıkıntı yaşayabilirler kovalar. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, yükselen burçlarınıza dikkat edin. Burcunuzu dinlediğiniz zaman yükselen burcunuzu da dinleyin, ona göre karar verin. E, çünkü yükselen burçların etkisi gerçekten yüzde altmış, yüzde yetmiş etki etkili oluyor. Bir genel açılım yapalım kovalarla ilgili, sonra detaylı açılıma geçeceğim. Ay, kova burçları gerçekten çok sıkıntılı bir dönem geçirdiklerinden bahsediyor kartlar. iki, dört, beş, altı, yedi. Hmm, kova burçları üzgün üzgün gösterdi kovaları genel anlamda, hem aşktan yana hem maddiyattan yana biraz e, sıkıntılı bir dönemden geçtiklerinden bahsediyor. Kova burçlarını kırgın gösterdi. Arkasını dönmüş olarak gösteriyor partnerlerini kovaya e, ve onun içinde kova burçlarını biraz sıkıntılı gösteriyor. Sağlığınıza dikkat edelim sevgili kovalar. Sağlık problemi yaşayabilirsiniz. Dikkat edin canlarım.
Şimdi e, kararsız kalan kova burçları e, bir karar verme aşamasında olduğundan bahsediyor. Ama bu sıkıntılı dönemin geçeceği ayın yirmi birinden sonraki süre içerisinde e, geçiş noktasıdır diyor. Kova burçlarıyla ilgili gücünüzü e, toplayacaksınız. Yeni teklifler olabilir. Maddi anlamda rahatlayacaksınız. Konum olarak rahatlayacağınızı ve e, her anlamda rahatlayacağınızı ve mutluluktan bahsediyor kartlar. İlkbahar gerçekten ciddi değişiklikler olacağını gösteriyor sevgili kova burçları. Hiç kendinizi üzmeyin ama gerçekten de çok sıkıntılı bir dönem geçirdiğini gösteriyor. Özellikle kova burçlarını çok ciddi şekilde kararsızlıkta ve ikilemde kaldıklarından bahsediyor. Bir karar vermek zorundalar ama kesinlikle bu kararı vermekte çok zorlandıklarından bahsediyor. Bu hangi e, karardır? Duygusal karardan, özel hayatlarıyla ilgili e, karardan bahsediyor kartlar. Kova burcunu ayrıca kızgın gösteriyor. Gerçekten çok öfkeli olduğunu gösteriyor kartlar. Özel hayatları ve aşktan yana diyor. Şimdi arkadaşlar bir geçelim detaylı açılıma. Önce bir aşk açılımı yapacağım. Sonra kariyer ve maddiyatla ilgili açılımımızı yapalım. Bu arada kampanyam devam ediyor arkadaşlar. Özel açılımlar için Instagram abonelerime özel indirim kampanyam. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi tüm videoların alt kısmına etiketliyorum canlarım. Bu arada rüya yorumlarınızı da yazabilirsiniz bana. Arkadaşlar lütfen rica ediyorum, ne olur. Tekrar tekrar burada duyuruda bulunuyorum. Yükselen burcunu öğrenmek isteyen arkadaşlar bilgilerinizi tam yazın. Doğum tarihi, doğum saati, doğum saati önemlidir. iki, dört, altı, yedi. Şimdi aşktan yana bakalım kova burçlarını neler bekliyor? Ne gibi değişiklikler var? on beş otuz bir Mart. Evet, bir bunları da açalım. Açıklayacağım. Bu kartı ters istemiyorum. Evet, yeni teklifler, yeni güzel güzel. Sıkıntınız bitiyor sevgili kovalar. Ay, iki, dört, altı, bir kart daha çıkaracağım, yedi. Şimdi arkadaşlar kova burcunu hangi burçla sıkıntılı gösterdi? Önce onu açıklayacağım. Su gruplarıyla ilgili. Yengeç, balık, akrep. Yükselen de yengeç, balık, akrep olan e, partnerleriyle ve eşleriyle arasındaki sıkıntıyı gösteriyor. E, yani bir yıkım, bir kavga, bir üzüntü söz konusu. Kovayı da üzgün gösteriyor. Ama bu sıkıntı geçici bir sıkıntıdır. Kesinlikle ayın yirmi birindeki barıştan bahsediyor. yirmi biri on sekizi yirmi biri arasında olası olan su gruplarıyla ilgili sıkıntının sona ereceğini ve barışacaklarından bahsediyor kartlar. Ama bir şey söyleyeceğim. Kova gerçekten çok kızgın partnerine, su grubu partnerine çok kızgın.
Yengeç, balık, akrep ve yükseleni yengeç, balık, akrep olan partnerlerinden ve eşlerinden bahsediyorum. Kova burçlarına yeni teklifler var. Yeni aşklar, yeni e, fırsatlar, yeni teklif, evlilik teklifi, çıkma teklifi alabilirsiniz. Hangi burçları gösteriyor? Boğa, başa, Boğa, Başak, Oğlak toprak gruplarını, Koç, Aslan, Yay, ateş gruplarını, yükseleni de bu burçlardan olabilir. Kesinlikle yeniliklerden bahsediyor ve bir şey daha var. Bu burçlarla alakalı eski sevgili olan kova burçlarının eski sevgilisi ikizler, kova, toprak grubu, boğa, başak, oğlak, koç, aslan, yay ile alakalı e, kova burcunu çok üzgün ve çok pişman olduğunu gösteriyor. Çünkü eskiye dönük baktığımız zaman e, kovanın eskileri düşündüğünde ve kaybettiği, neleri kaybettiği hakkında e, sıkıntılarını ve üzüntüsünü gösteriyor. Ateş gruplarından dönüş var mı? Var gösteriyor arkadaşlar. Kesinlikle kova burçlarına rahatlama dönemi Mart yirmi ikisinden sonra süre içerisinde Kova burcu aşkla ilgili rahatlayacağı dönemden bahsediyor. Bu kararsızlık var kovanın üzerinde. Kova burcu bir karar vermek zorunda. Yani neyin kararı? Bu ilişkiyi bitireyim mi? Yeni partnerlerimle devam edeyim mi? Yoksa bu ilişkide kalıp devam mı edeyim ikilemini gösteriyor. Arkadaşlar bu ikilemle ilgili kararını vermesi lazım. Uzun zamandır karar veriyor, vermeye çalışan Kova burcunu gerçekten demek ki sevdiği için karar veremediğini ve çok ciddi zorlandığından bahsediyor kartlar. Ee, şimdi kartın gösterdiği hangi karar daha iyidir desek arkadaşlar, burada seçeneği size bırakıyor kart. Kesinlikle. Ama böyle bir şey var. Kova aslında yüzde seksen kararını yeni partnerleriyle, yeni fırsatlarına önüne bakmaya, yani e, e, sevgilisiyle arasındaki olan ilişkiyi tamamen bitirip yeni bir kapının yeni bir partnerine bakmasıyla ilgili olduğunu gösteriyor yüzde yetmiş kararını. Olumlu mudur? Olumludur. Ama gerçekten çok zorlanıyor bu kararı vermekte. Ama e, kararı vermesi dediğim gibi ayın yirmi birinden sonraki süre içerisinde Kova burcunun aşk hayatında olası olan rahatlamadan bahsediyor kartlar. Kararınız ne olursa olsun doğru karardır diyor kartlar sevgili Kova burçları. Ee, dediğim gibi hava gruplarıyla sevgi, sevgili olan kovalar, ikizler, kova, terazi ve yükselen ikizler, kova, terazi olan e, a, sevgili ve partnerlerinizde kesinlikle bir pişmanlık gösteriyor. E, geri dönüşü var mı? Gayet tabii var. Teklifin karşı taraftan geleceğini gösteriyor barış teklifinin. Yine diyorum ayın <clears throat> on yedisi ile yirmi yedisi arasındaki olan süre içerisinde hava grupları ile ilgili bir haber, bir iletişim söz konusudur sevgili kovalar. Ee, çok üzgün gösteriyor hava grubu olan partnerinizi gerçekten. Şimdi burada genel anlamda kova burçlarını, özellikle toprak grupları, boğa, başak, oğlak, yükselen de boğa, başak olan partnerlerle arasındaki üzgünlükten bahsediyor. Çünkü ikilemde kalan hem toprak burcunu gösteriyor. Geri e, dönüş yapmak istemeyen kişiyi de toprak e, gösteriyor. Yani <clears throat> onu kararsız olduğundan bahsediyor e, Kova burcu ile alakalı. Geri dönüşü var mı? Tabii ki de var. Kesinlikle barış gösteriyor Boğa, Başak, Oğlak'la. Ateş grupları ile ilgili sıkıntılı gösteriyor kovaları. Yani ateş grubu da kesinlikle yine barış gösteriyor arkadaşlar. Bak, ateş grupları ile ilgili olan sıkıntılarında da, arada olan küslükle de yine barış gösteriyor. Ciddi şekilde bir ayrılık ve bir yıkım görmedim genel anlamda kova burçlarının hayatında. Tamam, bir sürünceme olabilir ama hava gruplarıyla sıkıntılı görüyorum dedim size de zaten. İkizler, kova, terazi ile de sıkıntılı şu anda ama barış gösteriyor. Her anlamda kova burcunu. Tabii ki bu genel açılımlar arkadaşlar. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Genel anlamda kova burçlarının aşk hayatında ve evlilik hayatında ciddi şekilde yıkım veya ayrılık göstermedi. Geçici bir dönem sıkıntı yaşayabilirler ama geçicidir, kesinlikle barış gösteriyor. Şimdi sevgili kovalar, para ve maddiyat bakalım, kariyer bakalım, bakalım neler olacak. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlemem çok oluyor. Abonelerim az. Lütfen, biz bir emek sarf ediyoruz. Gerçekten bu emek isteyen bir iştir. Ee, biz de karşılığında sadece abone olursanız çok mutlu oluruz. Biz de emeğimizin karşılığını görmüş oluruz canlarım. Bir bakalım Kova burcu maddiyat ve kariyer neler bekliyor? beş altı güzel. Güzel çıktı. Kova burcu kendini bazı şeylere kapatmış olduğunu gösteriyor. Hani derler ya, ruhtan düşme. Onun gibi bir şey yaşadıklarından bahsediyor kartlar Kova burcunun. Ee, lütfen kendinizi toparlamanız gerekiyor. Ee, ayın ikinci yarısından sonraki süre, yani yirmisinden sonraki süre içerisinde Kova burcunun bu kapanışı, yani bu hüzünü, bu mutsuzluğunun geçeceğinden bahsediyor kartlar. Konum olarak da para olarak da yükseleceğinizi gösteriyor. Biraz sabırlı davranmanızda fayda var diyor. Sabretmeniz gerekiyor diyor. Karar vermek zorundasınız diyor. Bir kararsızlık, ikilemde kaldığınız dönemi gösteriyor kartlar. Kesinlikle bir karar vermeniz gerekiyor. Kararı verdikten sonra rahatlayacağınızı gösteriyor ve güzel günlerin Kararınızdan sonra geleceğinden bahsediyor ve kesinlikle tutturacağınızı ve o beklediğiniz neyse yatırım olabilir, yeni iş başvuruları olabilir, değişim olabilir. Kesinlikle sonucu muazzam olacağından bahsediyor. Rahatlayacaksınız sevgili kovalar. Ee, evet. Şimdi burada kova burçlarını patronlarıyla ilgili iki, dört, altı. Bu patron da olabilir, ortak arkadaş, iş arkadaşları veya ortak yatırım yaptığı arkadaşlardan e, gelen sıkıntıdan bahsediyor. Kova her şeyin farkına vardığını ve bu ilişkiyi bitirmesi gerektiğinden bahsediyor, bu ortaklığı. E, bu ona bir e, ciddi şekilde bir para kaybı yaşatabilir ama kesinlikle kararını verecek Kova burcu bu ortak olan e, yatırımdan ve ortak işten ayrılacağını gösteriyor Kova burcunu. Çünkü maddi olarak zarara uğratmış olduğunu ve ihanetten bahsediyor bu ortak iş yaptığı kişiyle. Şimdi mahkemesi olan kova burçları biraz sürünceme bir dönem olacağını gösteriyor. Mahkemeniz uzayabilir canlarım. Ama kesinlikle sonuçları güzel olacağını gösteriyor. Şimdi birkaç kart daha çıkaracağım. Yeni iş başvuruları yapmak isteyen o kovalar. Kapınız ve rızkınız, bereketiniz gerçekten açık olduğunu gösteriyor. Dönem ilkbaharı gösteriyor. Ayın yirmi ikisinden sonraki süre içerisinde kesinlikle yeni fırsatlardan bahsediyor. Güncel şu anki durum için kovayı iyi görmedim. Aynı farklı kartın aynı versiyonunu çıkartıyor. Yani biraz sıkışmış olarak, biraz e, hani mutsuzluktan ve biraz çaresizlikten, motivasyon düşüklüğünden bahsediyor kova burçları ile ilgili. Ama kesinlikle ilkbahar ayın yirmi ikisinden sonraki süre içerisinde tamamen başka bir ruh hali, tamamen başka bir fırsatların geleceğinden bahsediyor. Gücünüzü, kuvvetinizi toparlayacaksınız. Kesinlikle yeni iş başvurularına ve yeni işe atılma. Sanki yeni bir projeden bahsediyor kartlar. Çok iddialı kartlar çıkartıyor. E, muazzam e, yüksek yükselikten bahsed yükselişten bahsediyor kartlar. Bu bir atama olabilir. Dediğim gibi yer değişimi, şehir, ülke değişimi veya iş değişimi olabilir. Kesinlikle muhteşem çıkartıyor. Gerçekten <clears throat> kartlar rahatlayacağınız dönemin hiç de uzakta olmadığını, ayın yirmi ikisinden sonraki süre içerisinde yirmi iki Mart'ın Mart'tan itibaren e, maddiyat ve kariyerle alakalı yükselişinizden bahsediyor sevgili kova burçları kartlar. Şimdi birkaç kartta sağlık bakacağım. Bakalım sağlıkta neler var. Evet.
Olgunluk ve sabır etmekten bahsediyor kartlar. Gerçekten o kadar sabretmişsiniz ki Boğa burcunun özel hayat pardon Kova burcunun özel hayatı ile ilgili problemleri onu çok yıprattığından bahsediyor kartlar. Ee, onun için de e, mutsuz bir dönem geçirdikleri için e, gergin gösteriyor. Psikolojik olarak gerginlikten bahsediyor. Kalıcı hiçbir sa- sağlık problemi göstermiyor arkadaşlar. Toparlayacağınız bir dönemden bahsediyor. Yapılan haksızlıklarla ilgili ikilemde kaldığınız bir dönemi gösteriyor. Kalıcı hiçbir sağlık sorunu yok ama ruhsal olarak yorgun olduğunuzu gösteriyor kartlar. Ve bu ruhsal yorgunluğu da kalıcı göstermiyor. Güzel para kartından ve kesinlikle rahatlayacağınız bir dönemin geldiğinden bahsediyor. Bu on beş ile otuz bir arasındaki süre içerisinde en muazzam ve en değişimli, değişimi güzel olan, yani size güzellik getiren zaman olarak ayın, Mart ayının üçüncü yarısını gösteriyor. Yani yirmisi ile otuzu arasındaki süre içerisindeki olası olan değişikliklerden bahsediyor kartlar. Kalıcı hiçbir sağlık sorunu görmüyorum ama kemik sorunu yaşayabilirsiniz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, evet. Videomu fazla uzun tutmak istemiyorum canlarım. Açılım çok güzel açılım oldu. Bir ciddi bir sorun görmedim. Rabbim hepinizi e, gönlünü rahatlatsın inşallah. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Sizi seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın.